Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Adana kebap tarifi yapacağız. Tarifimize geçmeden önce kısaca malzemelerimizden bahsedelim. Yaklaşık 500 gram kadar dana kıyma ya da kuzu kıyma, hangisini tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. 1 adet soğan, 1 diş sarımsak, 100 gram kadar kuyruk yağı kullanacağız. 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kadar da karabiber kullanacağız. 8-10 telde maydanoz Adana kebabımızın yapımı için yeterli olacak malzemelerdir. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Adana kebabımızın hazırladık. Şişlere dizmeden önce yaklaşık 1,5-2 saat kadar buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar, Adana kebabımızın kıymasını hazırladık. Şimdi şişlere dizeceğiz. Şişe dizmeden önce biraz daha lezzetli olması için bir tüyo vereyim size. Bu kuyruk yağı bir parça ayırdım. Ve şişleri bu kuyruk yağıyla iyice bu şekilde yediriyorum. Ve yedirdikten sonra etleri dizmeye başlıyorum. Yaklaşık 2 saat kadar dinlendirdiğimiz etlerimizi şimdi şişlere geçirerek düzenleyeceğiz. Öncelikle bir miktar kuyruk yağıyla şişlerimizi iyice yağlıyoruz.
Ve daha sonra Adana'mızı dizmeye başlıyoruz.